Bismillahirrahmanirrahim. Cuma namazının sıhhati yani sağlıklı olmasının şartları. Bir, Cuma'yı öğle vaktinde kılmak. Yani Cuma öğlen namazıdır. Vakti bellidir. Nasıl öğlen namazının vakti? Cuma'nın vaktidir. Tutup ikindi namazında Cuma kılınamaz. Akşam Cuma kılınamaz. İki, namazdan evvel hutbe okumak. Cuma'nın iki rekat farzı var. O farzdan önce çıkıp hutbe okumak lazımdır. Bu Cuma'nın sıhhatinin şartıdır. Üç, Cuma kılınan yer herkese açık olmalıdır. Cami gibi, mescit gibi ya da ona ayrılmış, ilan edilmiş. Burada Cuma kılınacak alan burası. Buralarda kılınır. Yoksa kapısı kilitli yerlerde kılınamaz Cuma. Dört, imamdan başka en az üç erkek olmalıdır Hanefi mezhebine göre. İmam Malik'e göre otuz, İmam Şafii'ye göre de kırk kişi olmalıdır. Beş, Cuma namazını kıldırmak için vazife sahibi yani Cuma'yı kıldırmaya resmen izinli bir kimse bulunmalıdır. Eğer yetkili bir kimse yoksa Müslümanlar kendi arasında en bilgili kişiyi imam yaparak Cuma kılabilirler. Altı, Cuma kılınacak yer şehir veya şehir hükmünde olmalıdır. Burada onu söyleyelim. Mesela Osmanlı Devleti'nde ve Selçuklu'da köylerde cuma namazı kılınmazdı. İlçelere giderdi insanlar, şehirlere giderdi. Hem pazar ihtiyaçlarını görürlerdi, alışveriş yaparlardı. Hem de cuma namazını kılarlardı. Köylerde genelde odalarda günlük namazlar kılınırdı. Ama günümüzde köylerde camiler var, görevliler var, Diyanet imam tayin etmiş. Dolayısıyla kılınmasında bir mahsur yok. Diyanet çünkü oraya bir imam tayin etmiş. Maaşlı imamı var. Köyde cami var. O zaman burada da kılınmasında bir mahsur yoktur. Cuma namazı diğer namazlar gibi bir namazdır. İslam devletinin oluşu ve şeriatın uygulanışı ile hiçbir ilgisi yoktur. Nitekim cuma namazı henüz İslam devleti ortada yokken farz olmuştur. Hiçbir ayet ve hadis veya mezhep cuma namazının bir yerde kılınabilmesi için İslam devletinin hakim olmasını veya İslam şeriatının tatbik edilmesini şart koşmamıştır. Hanefi mezhebinde üç kişi, Şafi mezhebinde kırk kişi bil ittifak küfür diyarı sayılan bir yerde bulunsa cuma namazı kılarlar. Ancak Hanefi mezhebinde cuma namazı kılınan yerde Müslümanların emiri veya temsilcisi varsa düzeni korumak, kargaşayı önlemek için onun emriyle olması uygundur. Emir yoksa, görevli yoksa yani Müslümanların uygun gördükleri bir kimse ile onlara cuma namazı kıldırılır. Nitekim Hazreti Osman radıyallahu anh Cuma günü asilerin muhasarası altında olduğu için evini asiler kuşatmış, Müslümanlara cuma namazını kıldırma imkanı bulamamış, kimseye de izin verememiş. Fakat Hazreti Ali radıyallahu anh Müslümanlara cuma namazını kıldırmış. Demiş ki Hazreti Osman evinden çıkamıyor, işgalciler evini kuşatmış, kimseyi de görevlendirmedi, ben kıldıracağım demiş. İmam olmuş ve kıldırmış insanlara. Durumdan vazife çıkarmış. Böyle olabilir. Bu önemlidir yani. Müslümanlar duruma göre en makul olanı yaparlar Allah'ın izniyle.